Efendim hayatın içinden de ilk durağımız Adıyaman'dı. Şimdi ikinci durağımıza doğru Batman'a yol alıyoruz ve oradan ileteceğimiz güzel bir çalışma var. Batman İl Özel İdaresi tarafından Serçe Parmak Projesi hayata geçirildi. Proje kapsamında küçük ve büyükbaş ayrıca yabani hayvanların su ihtiyacı karşılanacak. Bütün bu konuya ilişkin ayrıntıları İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Sayın Abdulkadir Özer'le konuşacağız. Hoş geldiniz Sayın Özer.
Hoş bulduk Fatih Bey.
Efendim kolaylıklar diliyoruz ve öncelikle de Cumhuriyet Bayramınızı kutluyoruz.
Teşekkür ederim. Ee, iyi yayınlar diliyorum. Ben de hem sizlerin hem tüm e, dinleyicilerimizin Cumhuriyet Bayramı'nı tebrik ediyorum.
Sağ olun efendim. Çok teşekkür ederiz. Serçe Parmak Projesi diyoruz. Öncelikle bu ilginç isim nereden kaynaklandı? Nasıl karar verdiniz böyle bir isim vermeye? Onu öğrenelim sizden.
Ee, evet Fatih Bey, öncelikle sizlere ve değerli dinleyicilerimize selam ve saygılarımı sunuyorum.
Sağ olun.
Bu imkanı verdiğiniz için de ayrıca sizlere Batman adına teşekkür ediyorum. Şimdi Serçe Parmak projemiz şöyle şuradan doğdu. Yani biz e, İl Özel İdaresi olarak e, klasik altyapı hizmetlerinin yanında vatandaş odaklı projeler hedefleyen bir idare olmaya gayret ediyoruz. Sayın Valimiz ile e, yerinde iletişim yerinde çözüm mottosuyla gerçekleştirdiğimiz köy ziyaretlerimiz var. Bu köy ziyaretlerimizde köylü vatandaşlarımız ve muhtarlarımız bazı mera ve köy kırsalında hayvanların su ihtiyacının karşılanmasında zorluk yaşandığını ifade ettiler Fatih Bey.
Evet.
Ee, böyle olunca biz de e, bu yaşayan vatandaşlarımızın e, yaşamlarını kolaylaştırmak ve refah seviyelerini yükseltmek için Serçe Parmak Projesi adı altında bir proje geliştirdik. Nedir bu e, projenin amacı? Bu projenin amacı kırsalda geçmiş dönemde köy içme suyu ihtiyacını karşılamak için e, açtığımız ancak su kapasitesi düşük olan kuyularımız var. İşte tam da proje bu tür kuyular için e, geliştirilmiş bir proje.
Evet efendim.
Serçe Parmak projemiz ile bu kuyulardaki az miktarda olan suyu tıpkı bir serçe parmağı kadar incecik de olsa güneş enerjisiyle e, destekleyerek otomasyon sistemiyle su yalaklarına aktarıyoruz.
Projemizin adı da buradan geliyor. Azı bile en verimli şekilde kullanmak, hiçbir şeyi ziyan etmemeyi hedefliyoruz.
Ama herhalde sadece serçe parmağı kalınlığında akmasını beklemeyeceksiniz.
E, bu sistem sayesinde
İmkanlar doğrultusunda o suyun artmasını da hedefliyorsunuz. Değil mi Sayın Özer?
yok. Biz e, serçe parmak kadar akmasını istiyoruz. Ama sürekli olmasını, ama bizim yalaklarımızın da belli bir kapasitede her zaman su ile olmasını.
Evet.
Burada amaç bu zaten. Az su sürekli aksın ve tabii güneş enerji sistemiyle daha minimal, daha ekonomik bir güneş, güneş enerji sistemiyle de e, bu proje gerçek olsun.
Az olsun, sürekli aksın.
Yani hem ekonomik bir proje hem de işte kırsaldaki bu tarım ve hayvancılık, tabii biliyorsunuz bölgemiz ve ülkemiz için ekonomik ve sosyal kalkınmada hayati önem taşıyor hayvancılık. Ee, tabii top, hem toprağımızın bereketini artırmak hem çiftçilerimizin ve hayvanlarımızın refahını sağlamak hepimizin öncelikli görevi. Ee, dolayısıyla bu e, en su hayattır düsturuyla e, bu en temel olan ihtiyaca erişimi kolaylaştırmak istedik. Şimdi burada şöyle bir durum var. Sadece işte belli e, hem bu hayvancılığın geliştirilmesi için bir kısım mera ve kırsalda ciddi manada su sorunu var. Ama aynı şekilde e, bazı köylerimizde ciddi manada hayvan popülasyonu da var. E bizim bunu bir şekilde sürdürülebilir hale getirmemiz lazım. Bu hayvancılığı desteklemek açısından proje geliştirmemiz lazım. Aslında buradan çıktı. Dolayısıyla hani yüksek enerji maliyetiyle değil veya çok yüksek su olması önemli değil. Bir serçe parmak büyüklüğünde olması bize kafi geliyor.
Evet, peki kaç yerde belirlediniz bu tür durumları?
Ee, tabii burada
Yani kaç köyde ya da mahallede hayata geçirebileceksiniz?
şimdi biz e, yedi köyümüzde bunu hayata getirdik, geçirdik. Yedi köy mera ve kırsalımızda. Ee, burada e, aslında bu projenin bir amacı da bu e, dediğim gibi mera ve kurak bölgelerdeki e, aynı zamanda yaban hayatı da desteklemek. Biliyorsunuz yaban hayvanları da bir su ihtiyacı gör, e, duyuyor.
Evet.
E, bu su kaynaklarını ve hat, hayatta kalmaları, işte doğal dengesinin korunması, biyoçeşitlilik açısından bu e, su, suya erişimleri e, önemli e, bu yaban hayvanlarımızın da. E, bu sistemle oluşturduğumuz projeyle yaban hayvanlarının kendi yaşam ve doğal çevrelerinde kalmasını da sağlıyoruz. Böylece yerel ekosistemi de e, daha dengeli işliyor halde diyoruz.
Evet efendim.
Şimdi e, dediğim gibi yedi köyümüzde bu mera ve kırsalımızda tesis ettik. E, bu yıl için on üç köyümüzde daha tesis edeceğiz. Projemizin hedefi ise e, her yıl yirmi köy olmak üzere beş yıl içerisinde yüz köyümüzde bu projemizi tesis etmek.
Çok güzel. Peki yeteri kadar su kaynağı bulabileceğinizi düşünüyor musunuz ya da bulamadığınız durumlarda nasıl bir çözüm üretmeyi planladınız?
Şimdi burada iki e, temel prensip var. Birincisi önceden içme suyu için açılmış ancak çok az su bulunan yerleri tabii öncelikliyoruz. Ama eğer bir hayvan popülasyonu da ciddi bir popülasyon varsa, çünkü şöyle biz Sayın Valimiz Ekrem Canalp mahiyetinde yerinde iletişim yerinde çözüm diyerek e, son iki yılda iki yüz doksan üç köy birinci turumuzu tamamladık. İkinci turda altmış altı köyümüze gittik. Dolayısıyla burada e, bu hemşerilerimizle birlikte olmayı amaçlıyoruz. E, bu gözlerindeki memnuniyeti görüyoruz. Bunlar bizim için çok değerli. Sohbet ediyoruz, çaylarını içiyoruz. E, bu da yaptığımız işin en güzel yanı da bu olsa gerek.
Evet efendim.
E, biz beş yıl,
Ortalama kaç insanımız faydalanabilecek bu durumda sizin tahminlerinize göre bu projeden
e, şöyle işte beş yıl içerisinde e, yüz e, köyümüzde gerçekleştirdiğimiz zaman e, hayvancılığı ciddi manada e, bir destek sağlamış olacağız.
olacaksınız?
E, ciddi bir hayvan popülasyonu demek bu. E, çünkü aksi halde hayvanlar su ihtiyacı bulun, bulamayınca bir yerden üç beş kilometreler boyunca o sürülerin götürülüp işte orada sudan faydalanması sağlanıyor. Bu da ciddi bir hani hem emek hem de e, yani e, biraz teşvik edici değil, zaman kaybı oluşturuyor e, Fatih Bey.
Zaman kaybı. Evet.
Şimdi şöyle, e,
Efendim oldukça başarılı, güzel bir proje bu. Tabii ki e, Sayın Valimiz Ekrem Canalp'ın e, yerinde iletişim, yerinde çözüm projesiyle e, sadece e, hayvan varlığımızın ihtiyaçları konuşulmuyordur gittiğiniz zamanlar. Köylülerimiz e, far-, farklı beklentilerini de anlatıyorlardır sizlere. Ne tür talepler geldi şu ana kadar?
şimdi tabii bu e, projemizin hayata geçmesinde dediğiniz ziyaretlerin çok önemli bir e, etkisi oldu. E, özellikle şunu belirtmek istiyorum Fatih Bey. E, Valimiz Ekrem Canalp'ın büyük emeği var bu konuda. Sahada bizimle hep birlikte fikir ve tecrübelerini bizimle paylaşıyor. E, projeleri yakından takip ediyor. E, dolayısıyla mahiyetinde çalışmaktan onur duyduğumuz Sayın Valimize ve e, milletvekilimiz Sayın Ferhat Nasıroğlu'na da buradan çok teşekkür ediyorum. E, biliyorsunuz bakanlıklarımızın, Sayın Valimizin ve Sayın Milletvekilimizin bize olan inancı, desteği her zaman e, idare açısından motive edicidir.
Evet.
E, bu e, gittiğimiz yerlerde, e, köylerde öncelikle biliyorsunuz altyapı hizmetleriyle ilgili talepler geliyor. E, işte bu tür su, içme su ihtiyacıyla ilgili talepler geliyor. E, tarımı geliştirmek üzere geliyor. Mesela biz tarıma ciddi manada destek veriyoruz. Sason ilçemizde çilek yetiştiriciliğin yaygınlaştırılmasında şu anda çilek mesela Sason için e, bir değerli bir ürün haline geldi. E, çiftçilerimizin bu alandaki ilgisi Batman'ın tarımsal potansiyeline de değer katıyor. E, üzüm sıkma makinesi verdik mesela Gercüş ve diğer beş ilçemizde kırk üç tane e, köyümüzde e, üzüm sıkma makinesi, üzüm potansiyeli olan köylerimizde üzüm sıkma makinesi e, verdik. E, mesela ikinci ürünü geliştirmek istiyoruz. E, bu burada ayçiçeği üretiminin ikinci ürün olarak değerlendirmesi mahiyetinde mesela e, on üç çiftçimize bin beş yüz dekarlık bir yüzde yetmiş beş hibe tohum, yüzde yüz gübre ilaç desteği sağladık. Mesela bu ziyaretlerimizin neticesinde sera naylonu talepleri oluyor. Sera naylonu karşı, karşılıyoruz. Mesela arıcılığın geliştirilmesiyle ilgili e, ciddi manada bir desteğimiz oldu. E, beş yüz yirmi dört çiftçimize yüzde yetmiş beş hibeli dört bin adet polen tuzaklı fenli kovan mesela e, verdik. E, üreticilerimize ciddi manada bir e, biliyorsunuz Sason, Kozluk bölgemiz ağırlıklı olmak üzere bir e, bal üretim potansiyeli var orada, arıcılık potansiyeli var. E, bunu geliştirdik.
Evet efendim.
E, dolayısıyla
Bakın bir kapı açıyorsunuz. O kapıdan farklı alanlarda da köylülerimize yardımlarınız dokunmuş oluyor ve bir
tabii tabii mesela köylülerimizin şey talebi oldu. Arazi yollarının açılması. Tarlaları var, erişimde zorluklar yaşıyorlar. E, biz de istiyoruz yani tarım bir manada gelişsin, e, ekonomik olarak köylümüz güçlü olsun. Bu manada e, tüm e, beş yüz seksen dört kilometre bir arazi yolu açtık bu sene e, iş makinalarımızla. E, mesela bu da e, ciddi manada kırsal alandaki tarımsal alanların işte daha geniş ölçekte kullanılmasına olanak sağladı. E, dolayısıyla tarımsal üretim artıyor.
Evet efendim, kolaylıklar diliyoruz. Bütün bu çalışmalarınızda hakikaten çalışmalarınızı anlatmaya kalksanız zaman yetmeyecek.
Pardon efendim.
Bunu bir başka gün daha detaylı bir şekilde konuşalım.
Evet, doğru.
Yani bu Serçe Parmağı projesi dışındaki çalışmalarınızı bir başka program konusu yapalım, daha detaylı konuşalım. Çünkü hepsi birbirinden değerli, birbirinden önemli çalışmalar.
Ee, tabii çünkü
Buyurun.
gerçekten öyle. Mesela yirmi altı köyümüze halı saha yaptık. Hani serçe parça parmaktan biraz <laughs> saptık ama diğer konulara da girdik.
Evet.
E, affınıza sığınarak.
Evet, onu bir başka programda konuşalım Sayın Özer. Çok teşekkür ederiz bugünlük sizlere.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ee, bu projenizin e, hayırlara vesile olmasını, çiftçilerimize kolaylıklar getirmesini, bereket getirmesini diliyoruz. Ee, ve Murat Dalkılıç'la